Ee, bu kalemin arkadaşlar incelemesini yapacağız. Bunlar arkadaşlar iki taraflı arkadaşlar kalemler. Bir tarafı arkadaşlar ince yazı, bu tarafa kalın yazı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on renkli arkadaşlar. Gerçekten güzel kalemler arkadaşlar. Kahverengiden tutun. Çoğu renk arkadaşlar. E, renkleri var. Güzel gerçekten. E, beş bin sekiz yüz izlenme için de teşekkür ederim arkadaşlar. Teknoloji Ekranı kanalımız beş bin sekiz yüz e, izlenmeyi geçtim kısa bir sürede. E, otomobil arkadaşlar. Garajda kanalımıza da gidebilirsiniz. Orada güzel araba videolarımızda yayınlanacak. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yamaç altmış beş kırk dört. Şöyle renklerini sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle gerçekten güzel kalemler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnternet sitemize gidebilirsiniz arkadaşlar. Yorumları kapattık. Tartışma kısmımızdan bize incelemek istediğimiz ürünleri de atabilirsiniz. Ee, istediğiniz ürünleri arkadaşlar. Ee, incelemelerini de gerçekleştiririz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın daha da çok çekebileceğim kalemler falan var arkadaşlar. Daha da bunlardan bir sürü arkadaşlar sizlere videolarını çekeceğiz. Bir sonraki videoda görüşecek kadar hoşçakalın, bay bay.